Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü çalışmamızda yepyeni, çok kolay ve güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelim için şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım ve ipim uygunda 3 numarada şiş kullanacağım. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yanındaki zili açtığınız takdirde bundan sonraki paylaştığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle yeteri miktarda ilmeklerimi çıkarttım. Modelimin ilmek sayısı 5 ve 5'in katları artı 2 kenar ilmeğinden oluşmaktadır. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilirsiniz. Şimdi modelimin ilk sırasıyla başlıyorum. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir artırma yapıyorum. 5 tane ilmeğimi hepsini birlikte bir defada düz olarak ördüm. Bırakmıyorum. Bir artırma yaptım ve bu 5 ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum. Yani 5 tane ilmekten 3 tane ilmeğimi çıkartmış oldum. Şişime 2 defa artırma yapıyorum. 5 tane ilmeğimi yine bir defada düz olarak örüyorum. Bir artırma yaptım. Bu 5 ilmeğimi bir kez daha düz olarak ördüm. Şişime 2 defa artırma yaptım. Bu şekilde yine 5 tane ilmeğimin 5'ini de birlikte bir defada düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve bir kez daha düz örüyorum. Ve şişimden çıkartıyorum. Bir artırma yapıyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafına, modelimin ikinci sırasına geldim. Şöyle tekrar düzeltiyorum kenar ilmeğimi. Evet. Örgümün arka tarafına geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakın çift artırma yapmıştık ki birincisini ters ördüm. İkincisini serbest bırakıyorum. İpi kendimden tarafa aldım yine. Şöyle 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Bakın çift artırdığım yerde birinci ilmeği ters örüyorum. İkinci ilmeği de bu şekilde serbest bırakıyorum. İpi kendimden tarafa aldım.
İlmeklerimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi düz ördüm, sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzüne modelimin 3. sırasına geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2 ilmek düz olarak ördüm. Bir artırma yaptım. Bu iki ilmeğimin yönü ters geldiği için düzelttim. Soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Bakın şimdi buradan ilmek çıkartıyorum. Sol şişime taktım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi yönü ters geldiği için düzelttim. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeği soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Buradan bir ilmek çıkartıp sol şişime takıyorum ve 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir artırma yaptım. 2 ilmeğimin yönü ters geldiği için düzelttim. Soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Burada bir ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafına modelimin 4. sırası ve son sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, modelimiz bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor arkadaşlar. Ben bu sıradan sonra artık devam etmeyeceğim. Sizler ikinci modeli yapabilmek için birinci sıramızdan itibaren ne uyguladıysak üzerine tekrarlayarak devam edeceksiniz. Takıldığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar başa alarak yapabilirsiniz. Yahut da yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz bundan ibaret. Ben kamera arkasında böyle farklı rengimle de büyük parçada çalıştım. Çok güzel oldu. Arka tarafta bakın bu şekilde. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Hemen kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Büyük hırkalarda, yeleklerde, süveter yapımında, bere ve atkılarınızda istediğiniz her alanda kullanabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.